Ay'ın hep karanlıkta kalan bir yüzü var. Aslında bu bölge karanlık değil, sadece dünyadan asla görülemiyor. Çünkü Ay bize hep aynı yüzünü dönüyor. İlk kez 1959'da Sovyet Luna 3 aracı bu gizemli tarafın fotoğrafını çekti. Daha sonra Çin'in keşif aracı bu yüzeye indi ve bilim insanlarını şaşırtan şeyler kaydetti. Garip radyo sinyalleri, beklenmedik mineral yapıları ve açıklanamayan jeolojik oluşumlar. Bazı teorilere göre burada dünyadan gizlenen sırlar var. Eski uygarlıklara ait izler ya da ayı iz olarak kullanan bilinmeyen bir güç. Peki ayın bu gizli tarafında gerçekten ne saklanıyor? Belki de insanlık bu cevabı öğrenmeye henüz hazır değildir. Belki de cevap hala karanlıktadır.